Bizim bir kere dişçiye gitmiştim. Kadın amına koyayım kanal tedavisini narkozsuz yaptı, tamam mı? Narkozsuz başlayalım. Acırsa narkoz veririz dedi. Bir soktu bak, Allah çarpsın. Öbür dünyaya gittim geldim.
Oğlum öyle bana da narkozsuz dolgu attı işte.
Yani harbiden.
Dört kez beş kez iğne yaptı, tutmadı.
Of.
Ondan sonra sıkıldım. Beşinci dedim ki tamam oldu oldu abi oldu dedim <laughs> falan. Ulan bir girdik şeye, çürüye.
Bende bir de
Ay götüm titredi ya.
Uy.
Ağlaya ağlaya. Gözümden yaşlar aka aka bitti dedi. Acıdı mı dedi. Dedim anam götüm sikildi dedim sen dedi.
<laughs>
Dedi
Orada da pamuk var değil mi?
<laughs> Dedim ki götüm sikildi götüm. Böyle ağzımdan ama ya çok kötüydü ya.
Yapacağım sikeyim.
<laughs>
Salya akıyor.
Çok direnmiştim o gün.
Ağzında uyuşuk ya, tüküremiyorsun da amına koyayım. Çok kötü ya.
Bende bir de narkoz tam bende hep fazla narkoz verirler, sonunda mal olurum amına.